Selamlar dostlar. Yeni ve çok güzel videoyla buradayım. Evet, bu videomda başta da gördüğünüz gibi güvenilir ve hızlı bir şekilde Instagram hem takipçi hem beğeni hilesi nasıl yapılır sizlere bunu %100 kanıtlı bir şekilde göstereceğim dostlar. Şimdi isterseniz Instagram'a girelim dostlar. Dediğim gibi hem takipçi hem de beğenilerimizi hızlı bir şekilde ve güvenilir bir şekilde nasıl yükselteceğimizi sizlere göstereceğim dostlar. Gördüğünüz gibi şu an 8300 tane takipçi mevcut ve beğenilerim hemen hemen 1000 taneye yakın dostlar. Şimdi bunları nasıl yükselteceğimizi sizinle beraber göstereyim dostlar. Videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Gerçekten videonun sonuna kadar izlerseniz her şeyi anlayabileceksiniz dostlar. Şimdi size açıklama kısmında link bırakacağım. Linke tıklayarak bu siteye gireceğiz dostlar. Gördüğünüz gibi site bu şekilde. Buradan ilk yapacağımız şey sağ üst köşedeki 3 çizgiye tıklayıp buradan kayıt ol diyeceğiz. Eğer siteye ilk kez giriş yapacaksak ilk önce kayıt olmamız gerekecek dostlar. Buradan kolayca güvenilir bir şekilde siteye kayıt olabilirsiniz. Ben daha önce kayıt olmuştum dostlar. Yine şuradan sağ üst köşedeki 3 çizgiye tıklayıp buradan giriş yap diyeceğiz. Bu arada hızlı bir şekilde anlatacağım dostlar, video uzun sürmesin diye, bir de sizleri sıkmamak için. Buradan dostlar kullanıcı adı ve şifre yazarak siteye giriş yapacağız. Burada şifre yazdığımızda Instagram hesabımızın şifresini falan yazmıyoruz dostlar. Kayıt olduğumuzda belirlediğimiz şifreyi buraya yazıyoruz dostlar. Buradan giriş yap diyelim. Evet, gördüğünüz gibi burada ilk başta kategori kısmı var. İlk önce buna tıklayacağız dostlar. Gördüğünüz gibi birçok kategoriler mevcut. Instagram takipçi Türk, yabancı takipçi, garantili takipçi, sadece takipçi değil beğeni, gördüğünüz gibi hem takipçi alacağız hem beğeni alacağız dostlar. Nasıl alacağımızı sizlere bugün göstereceğim. Tabi sadece Instagram uygulaması için değil, birçok uygulamalar için kategoriler mevcut dostlar. TikTok, Twitter, YouTube gibi birçok kategoriler mevcut. Bunlardan istediğinizi alabilirsiniz. Hangisine ihtiyacınız varsa onu seçebilirsiniz. Biz bugün Instagram takipçiyi seçeceğiz. Türk'ü seçtim dostlar. Siz yabancı da seçebilirsiniz. Ben buradan Türk takipçi seçtim. Kategoriyi seçtikten sonra tabii dostlar site ücretli. Siteye bakiye eklememiz gerekiyor. Tabii dostlar aranızda diyebilir işte ücretsiz yok mu diyebilir. Ücretsiz var dostlar ama güvenilir ve hızlı bir şekilde takipçinizi yükseltmek istiyorsanız mecbur dostlar ücretli bir şekilde yapmanız gerekiyor.
Yani ücretsiz olanlar var. Onlar da dostlar hem güvensizlik, yani hesabınızın çalma ihtimali var. Hem de dostlar çok az takipçi veriyor. Burada bu sitede istediğiniz kadar takipçi alabilirsiniz. İster 1000 tane ister 10.000 tane alabilirsiniz. Ama ücretsiz sitelerde sadece 20 tane ya da 50 tane takipçi alabiliyorsunuz. Şimdi dostlar dediğim gibi siteye bakiye eklememiz gerekecek. Şu an benim bakiyem 201 TL dostlar. Daha önce yüklemiştik. Buradan sol köşedeki 3 çizgiye tıklayıp buradan bakiye ekle kısmına tıklayacağız dostlar. Buradan ödeme yöntemlerden birisini seçeceğiz. Birçok ödeme yöntemi mevcut. İster kredi kartı, ister havale, ister Bitcoin. Bunlardan birisini seçerek dostlar burada ödeme yöntemini seçtikten sonra dostlar burada miktar kısmı var. Kaç TL yüklemek istiyorsanız buraya yazabilirsiniz. İster 10 TL, ister 20 TL. Tabi dostlar mesela 1000 tane takipçi istiyorsanız 10 TL yüklemeniz yeterlidir dostlar. Yani gerçekten çok ucuz. Yani 100 TL ya da 200 TL yüklemenize gerek yok. 10 TL bir ücretle 1000 tane takipçi alabilirsiniz dostlar. Tabi daha iyi kalite istiyorsanız takipçilerin 20 TL yükleyebilirsiniz. Buradan mesela diyelim 20 TL yazdık. Buradan ödeme yap dememiz yeterli dostlar. Bakiyemiz ekleniyor. Ek olarak Papara kartıyla da bakiyenizi eklersiniz dostlar. Dediğim gibi site %100 güvenilir. Siteye güvenebilirsiniz. Şimdi diyelim bakiye ekledik. Nasıl sipariş vereceğiz? Hemen sizlere onu da hızlı bir şekilde anlatayım. Buradan dostlar sipariş ver kısmı var. Buna tıklayacağız. Evet, dediğim gibi dostlar kategori kısmında neye ihtiyacınız varsa onu seçersiniz. Buradan biz ilk önce Instagram takipçi Türk'ü seçtik. Sonra dostlar servis kısmı var. Burada hem fiyat belirleniyor hem de kalite belirleniyor dostlar. Mesela takipçilerin %20'sini Türk istiyorsanız gördüğünüz gibi %20 Türk yazılıyor. Sadece 1000 takipçi başına 8 TL 73 kuruş dostlar, gerçekten çok ucuz. Daha iyi kalite istiyorsanız %100 Türk dostlar 1000 takipçi başına 18 TL. Burada da en iyi kalite var dostlar. %100 Türk yine 1000 takipçi başına 46 TL. Biz buradan orta kalite seçelim isterseniz. Bunu seçtik. 18 TL dostlar 1000 takipçi başına. Ondan seçtikten sonra başka da bir şey kalmadı dostlar. Gerçekten kolay bir şekilde takipçinizi yükseltebileceksiniz. Buradan dostlar sadece link kısmına Instagram kullanıcı adımızı yazacağız. Şunu yazmamız yeterlidir. Bunu da yazalım dostlar.
Evet, yazdık. Burada miktar kısmına ne kadar takipçi istiyorsanız seçebilirsiniz. En az 50 tane, en çok da 10.000 tane seçebilirsiniz. Biz buradan 100 tane seçelim mesela. 100 takipçi 1 TL 80 kuruş. Gerçekten çok ucuz. Son dostlar, sipariş verdirmemiz yeterlidir. Tabii ondan önce servis açıklaması var dostlar. Bunu okursanız sizler için faydalıdır. Burada profiliniz gizli olmamalı gibi önemli bilgiler içeriyor. Eğer hesabınız gizliyse yapmayın dostlar. Tabii ki takipçiler gelmez. Zaten burada yazılıyor. Şimdi dostlar, biz buradan siparişimizi verelim. Evet, siparişimiz verdik dostlar. Gördüğünüz gibi tutar sadece 1 TL 80 kuruş. Şimdi dostlar, yaklaşık 5 dakika içinde takipçiler gelecek dostlar. İsterseniz bu arada beğeni nasıl alınır onu da göstereyim. Buradan kategori kısmına tıklayıp buradan yine instagram beğeni hem Türk var hem yabancı var. Biz buradan Türk'ü seçelim. Servis kısmında yine aynı mantık dostlar. Kalitesini seçiniz. Sonra link kısmına dostlar, beğenilmesi istediğiniz postun linkini kopyalayacaksınız. Mesela bunu diyelim. Buradan 3 noktaya tıklayıp buradan dostlar bağlantıyı kopyala diyeceksiniz. Ve link kısmına yapıştıracaksınız. Burada ne kadar beğeni istiyorsanız onu yazacaksınız dostlar. Sadece bu kadar. Bu arada beğeni daha ucuz. 1000 beğeni başına sadece 2 TL. Gerçekten çok ucuz dostlar. Evet, videomuz buraya kadardır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde anlattım. Sizi sıkmamak için. Başka videolarda görüşürüz.